Hadi. Millet uyanmadan gidelim. Ben vedalardan hiç hoşlanmam. Öyle ağlayıp zırlayamam da. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu gereksiz söyledi değil mi sabah erkenden gideceğimizi?
O gereksiz iyi ki var.
Ya sorma. Her gece yatmadan önce şükrediyorum bunun için.
Sizi oradan çıkarmak için elimizden geleni yapacağımızı biliyorsun değil mi?
En azından deneyeceğini biliyorum. Ama bu iş hoşuma gitmiyor. Bak ne dedim? Bizimkilerin yanından ayrılma. Evden çıkma. Eğer çok gerekli bir durum olursa Müge'yle ya da Kavruk'la çıkarsın. Anladın mı?
Anladım ama...
Aması maması yok Sefirin kızı. Necdet'i ben bulamadım. Polis bulana kadar dikkatli olacaksın.
Olur.
İyi.
Anlaştık.
Güzel. Ben şey yapayım o zaman. Gideyim. Kızım önce Allah'a, sonra sana emanet.
Sancar. Hani sen hep sordun ya bana. O kuşağı neden bağlamama izin verdin diye. İzin verdim çünkü senin o kuşakla kaderimizi bağladığını sandım.
Ne sandın?
Neden bu kadar şaşırdın ki? Ben büyüklerin ellerinden öpüldüğünü, bayramlarda küslüklerin bittiğini, Hıdrellez'de dilek dilenmesi gerektiğini, hep bunların hepsini senden öğrendim. Ben o kuşağa senin gibi bakmayı bilmiyordum ki.
Şimdi niye eski defterleri açıyorsun ki?
Belki bir yıl hapiste kalacaksın. Bana olan nefretinle orada kalbinin daha da kararmasını istemiyorum. Evet, biz sadece anne babayız. Ben seni kaybettim. Sen beni kaybettin. Ama kendini kaybetmeni istemiyorum orada Sancar.
Yapma ne olur.
Ben sadece o kırmızı iple kaderimizi bağladığını düşündüğüm o yarıcının oğluna inanıyorum.
Yapma ne olur. Yapma.
Bir zamanlar bana memleket olan o dürüst adama inanıyorum.
Yapma.
Bir zamanlar bana sevmeyi öğreten o masum adama inanıyorum. Sen de bulacaksın o masum adamı. İnanıyorum.
Yapma ne olur yapma. Ben masum falan değilim.
Ne?
Suçluyum ben Sefirin kızı. O parayı çaldım ben. Belediyeyi dolandırdık biz. Hakkımız olanı aldık ama çaldık. Yerine geri koyduk ama çaldık.
Ay çok tuhaf. Ben masumken sen bana inanmadın. Ama sen suçluyken bile ben sana inandım.
Baba, bana sarılmadan mı gidiyorsun?
Babam. İyi bak kendine, tamam mı? Ha? Muah.
Hadi Gediz sen aç bari ya, sen aç. Teşekkürler. Hadi artık, hadi hadi hadi.
Ay inanmıyorum. İnanmıyorum ya, Allah kahretsin. Taksi. Merhaba.
Merhabalar.
Toy alanına gidiyoruz, Serik Yaylası. Müge.
Nare?
Müge abla, Sancar'la Gediz'e söyle. Babam mali polise iftiralarla dolu bir dosya yollamış. Söyle onlara hemen çıksınlar oradan.
Nareciğim ben seni duyamıyorum şu anda. Ama başlıyor birazdan. Hadi çabuk gel.
Müge abla sakın kapatma.
Alo.
Alo. Alo. İnanmıyorum ya. Biraz daha hızlı gidebilir miyiz lütfen? Doğru yoldan gittiğimize emin misiniz? Ne oluyor ya?
Gel buraya.
Ah, bırakın beni.
Gel buraya.
Bırakın. Ne yapıyorsunuz? Siz kimsiniz? Bırakın beni.
Boşuna bağırma Nare Hanım. Seni burada kimseler duyamaz.
Bizi iyi dinle şimdi. Bu şehirden seni süreceğiz, sen de itiraz etmeyeceksin.
Ya siz kimsiniz? Siz benim adımı sanımı nereden biliyorsunuz? Bırakın beni.
Senin adını bilmeyen mi var? Ama senin gibisini biz burada yaşatmayız. Sürer atarız memleketimizden.
Abi bunu göndermeden bir güzellik yapmayalım mı ya?
Doğru dedin. Doğru. Efe'nin artıni boş göndermeyelim. Ay. Anahtarı üstünde mi unuttun?
Ya oğlum bunu boş ver, git taş bas, camı vur. Aç kapıyı.
Kapıyı aç.
Dur, dur deli karı, nereye gidiyorsun? Dur.
Abi neredesin? Taksim başladı.
Sefirin kızı aramış da 50 kere aradım açmadı.
Ya Zeybek'ten sonra ararsın, hadi hadi. Hadi dönüyorlar hadi. Hadi bismillah.
Sancar! Gediz! Sancar!
Anne!
Ne oldu?
Sancar hemen sizin buradan gitmeniz lazım.
Hastaneye gitmemiz lazım.
Hayır Sancar, anlamıyorsun. Sizin hemen buradan gitmeniz lazım. Babam size iftira atmış. Az sonra sizi yakalamaya gelecekler. Hadi hadi gidin.
Bekler burada.
Sancar Bey, Gediz Bey, Mali Şube'ye gelmeniz gerekiyor.
Hayırdır amirim, ne oluyor?
8 yıl önce Muğla Belediye Başkanı'nın yani Gediz Bey'in babasının sorumluluğundaki ödeneğini çaldığınıza dair kanıtlarımız var.
Yapmadınız değil mi?
Alaca kuş uçtu, efem pişman oldu. Alaca.
Her şey bitti yani. Kahramanın kardeşini bulamadık. Konağı da vermiyorsun. Akşama hapse gideceksin öyle mi?
Kavgada ayrılmayacağız değil mi? Ya zaten ayrıyız ama. Bir gül ya. Bir gül ha. Bir gül de seni buraya gazıyım. Bir gül.
Dert olur adır çekeriz. Yâre bir gün oluruz derman. Sevdiyse gönül sırrına ereriz. İlk göz ağrım sevdam. Aşk diye diye tüteriz. Sen yeter ki bir şey söyle. Yapma be gülüm, ikimiz de yanarız. Susma sakın böyle. Ah etsek kadere ne fayda, gün gelir yeniden yazarız. Hiç yenilmedik ki zamana, biz aşktan razıyız. Kaç güz kaç bahar geçti, dinmedi hep kanadı yaramız. Biz bizden geçmediysek eğer yaşarız.
Ne var?
Sahra öldü.
Arka koltukta el matkabı var. Bir de malzemeler var. Onları al gel tatlım.
Gerçekten mi Yahya? Ha? Abin konağı Nare'nin üstüne yapmış. Seni tekme tokat konaktan kovdu. Beni Elvan'ın önünde aşağıladı, küçük düşürdü. <laughs> Sen hala matkap vida derdinde misin ya?
Ya ne edem Dudu, ne edem? Gidem konağı mı yakam? Hı? Abimi mi vurayım, ne istiyorsun? Kafayı yememek için bir şey etmem lazım. Ben de duvarları deleceğim. Matkabı al gel. Allah Allah.
O dudu kuşu ne yapıyorsun ya?
<laughs> Sen Sancar'dan konağı alacaktın değil mi? Ben de o konağa gelin gidecektim. Hı hı. Biz artık avcumuzu yalarız.
Hayırdır sen ne diyorsun gene ya?
Sancar diyorum. Konağı Nare'nin üstüne yapmış diyorum.
Tamam hadi sen git gir içeri. Çayını kahveni iç, geliyorum ben.
Yarım saat içinde benim evde ol, yoksa ihbar ederim.
Git. Ya git, iyiyim ben. Ceylan da iyi. Yarım saat diyor zaten.